Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz. Şu an Murder Mystery ikide ben hemen böyle bin oldum, yani para kastım. Şimdi hemen shop'tan isterseniz bir bıçak düşüreceğim ben. Victor oldu zaten hemen. Arkadaşlar hemen şu an bıçak düşüreceğim ben. Şuradan. Şu Rainbow'dan düşürelim bir arkadaşlar. Bir izin verirse oyun düşeceğiz. Hı. Acaba ne gelecek? Bakalım, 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 bakalım. Purple geldi. Purple diye bir bıçak. Hemen bir takalım nasılmış. Klasiklerden. Purple. Oo, güzelmiş ya. Güzel bir bıçak. Aa, İbrahim. Selam. <laughs> Arkadaşlar.
İrfan.
Arkadaşlar.
Sen niye gitmiyorsun? Adamlar benim evime girdi.
<laughs> Halil İbrahim.
İrfan ne yapacağız biliyor musun?
İkimizde de bu var.
Ay bir fikrin var mı? Olmaz abi olmaz. Benim bu siteden çıkmam lazım. Aferin sana, ne güzel düşündün. Nasıl çıkacaksın? Etraf polis kaynıyor. Olmaz abi, çıkmam lazım benim.
Bu kaç veriyor? İki veriyor. Benim de burada kaç var yeşilde?
Kitap Seç Edebiyat Kulübü'nün sunduğu Babil devam edecek.
İki var. Arkadaşlar bu dört. Neyim ben arkadaşlar? Görmedim de. Hiç görmedim hem de. Acaba ne? Innocent. Innocent. Innocent win. Ali İbrahim nerede? Yanındaki murder çıktı yalnız. Böyle bir şans olamaz. Ben hayatımda böyle bir şans görmedim arkadaşlar. Böyle bir şans görmedim yani ben. Böyle bir şans görmedim. Görmedim. La benim bıçağım öyle. Arkadaşlar. Da da da. Bir dakika. D F. D F. Param vardı. Halil İbrahim. Her neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi daha önceki videolarda görüşürüz. Bay bay.